Evet dostlarım, uzun bir aradan sonra btt ile tekrardan devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce ilk önce şöyle ne konular hakkında konuşacağız, onları belirteceğim. Yani kısaca bir menümüzü sizlerin önüne sunacağım. Bunun hakkında bilginiz olsun. BTT'yi biraz inceleyeceğiz. Sonra DeFi Chain'den biraz bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki DeFi Chain'de ben de çalışıyorum Türkiye temsilcisi olarak. Ve uzun vade kripto para portföyünüze ekleyebileceğiniz kripto para birimlerini sizlerin önüne sunduğumu biliyorsunuz. Bu yüzden de DeFi Chain ile çalışmayı kabul ettim arkadaşlar. Ve ben incelerken hangi durumdaydı, şimdi hangi durumda ve hedeflerimiz neler, bunun hakkında konuşacağız. BTT'nin grafiğini inceleyeceğiz. Ardından videoyu sonlandıracağız. Videoya yine geçmeden önce arkadaşlar bana olan sorularınızı Instagram üzerinden anında sorabilirsiniz. Yorumlara ve Telegram'a yetişemiyorum, kusura bakmayın çünkü çok fazla mesaj geliyor. Instagram üzerinden sürekli elimin altında olduğu için telefon ara ara bile olsa hepinize cevap vermeye çalışacağım. Buralara zaten Instagram adresimi koyacağım ve kanala abone olursanız da ilk defa gelen izleyiciler için de söylüyorum. Uzun vade yatırımcılarına hitap eden bir kanalım ve uzun vadede güzel kazançlar elde edebileceğimiz kripto para birimlerini sizlere tanıtıyorum. Abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, btt hala daha bezdirmeye devam ediyor bizleri. Ama biz uzun vade düşündüğümüz için bunların pek bir önemi yok bizler için. Çünkü uzun vadede her zaman kazanacağımızı biliyoruz. Şu anda düşüşleri mevcut BTT coin'in. Bu düşüşler daha da devam edecek mi ve uzun vade yatırımcılar eğer alım yapmak istiyorsa sizlere o seviyeleri söyleyeceğim. Tabii ki de video yatırım tavsiyesi değildir. Ama bilginiz olsun diye sizlere bu alım bölgelerini göstereceğim ve bizleri hangi seviyeler bekliyor onları da göstereceğim. Ufaktan bir düşüş trendinde olabiliriz. Kısa vadeli bir düşüş trendi, korkmanıza gerek yok. Gözünüzü korkutmasın lütfen ve lütfen şunları da uyarısını yapayım. Panik satışı kesinlikle yapmayınız dostlarım. Panik satışı yaparsanız bildiğiniz üzere borsalara kazandırırsınız, firmalara kazandırırsınız. Bu yüzden paranızı attıysanız lütfen unutun. Orada kalsın paranız. Zaten büyük bir yatırımınız varsa buna, eğer bu düşünmediğiniz bir paraysa sürekli Binance olur, Huobi olur, Paribu olur, bu borsalara girip moralinizi bozmayın. Kripto piyasasına da küsmeyin. Neden? Çünkü para piyasası hala daha Türkiye'de sadece 5 milyon kişinin bulunduğu bir yer ve uzun vade kripto para portföyümüze ekleyeceğimiz gem proje var. O da DeFi Chain. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben sizlere tanıttığım zaman DeFi Chain 211. sıradaydı ve 36 bin kişinin sadece izleme listesindeydi. Şimdi ise yavaş yavaş Türkiye'de tanıtmaya devam ediyoruz DeFi Chain'ı. 208. sıraya yükseldi ve 38 bin kişinin izleme listesine alındı. Ben sizlere tanıtırken ise 3.40 centlerde olması lazımdı. Şimdi ise 4.5 dolar seviyelerinde. Piyasa değerlerini ve nasıl bir proje olduğunu sizlere defalarca anlattım. Ufak bir şekilde özet geçeyim arkadaşlar. Ethereum ağı ile piyasaya çıktı Bitcoin üzerine inşa edildi. Kendi bir ağı mevcut ve aynı zamanda Cake DeFi üzerinden 30 dolar değerinde DeFiChain kazanabiliyorsunuz. Bunun detayları bir önceki videoda mevcut. Sizlere şunu da söyleyip hemen bitiriyorum. Cake DeFi üzerinden DeFi Chain'ın staking işlemleri, liquid mining ve yapabiliyoruz. Bunları da unutmayın derim. Hemen grafiğimize geçelim. Çok uzattım. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben de DeFiChain Türkiye'de yöneticiyim arkadaşlar. Sizlere çalıştığımı belirtmiştim. Katılarak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. KuCoin, Latoken, Hotbit üzerinden ve Bittrex üzerinden alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi çalıştığım proje bile olsun. Evet, geldik o can alıcı yere. Arkadaşlar bir önceki analizimizde devam edelim dostlarım. Bir problem yok. Biz hala yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda ufaktan bir düşüş trendine girmiş şu anda btt coin. Gördüğünüz gibi ben sizlere sanırım buralarda bir analiz yapmıştım. Şu an tam hatırlayamadım videoyu. Ve kırılım gelirse yukarı yönlü bir yükseliş olacak demiştim 2.30'lara kadar. Yanlış hatırlıyor olabilirim, kusura bakmayın. Ama şimdi de tekrardan bir düşüş geldi ve bu düşüş hala daha devam ediyor. Devam da edebilir dostlar. Bunun altında bir kırılım gelirse bizleri 19 seviyeleri bekliyor. Bunları lütfen bulundurun gözünüzün önünde. Ve arkadaşlar sizlere alım seviyelerini şurada siz görüyor musunuz? Bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, siz de şu anda onu ayarlamışım, görüyorsunuz. Bu alım seviyeleri olarak değerlendirebilirsiniz. Eğer buralara alım işlemleri koymayacaksanız da 19 centlerden de alım işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Kademeli olarak alım işlemleri gerçekleştirip portföyümüze tekrardan ekleyebiliriz. BTT uzun vadeli tuttuğumuzun nedenlerini her videoda söylüyorum arkadaşlar. Kendisi 8-9 senelik bir firma ve bunun da kripto para birimi. Çocukluğumuzda birçok kez BitTorrent'i torrent uygulamasıyla kullandık dostlarım. Bunun da bilgisini kısaca geçeyim. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayınız. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Instagram adresimi videonun başında da koydum. Buraya bir yere de koyarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize bol bol kazançlar derim. Yarın güzel bir proje bizleri bekliyor. Ön satış aşamasında ve ön satıştan da Metaverse arsası alabiliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videoyu kaçırmamak için bildirim zillerini açmayı unutmayın.